Gerçekten çok zor bir yayındı. Ee, ama şimdi tabii hani sonuçta hayat e, kötü şeyler geliyor. Ersin'e de e, bu haberi sevgili Yılmaz Erdoğan verdi. Ee, öyle istedim ben de. Ee, kendisi de sağ olsun kabul etti. Çünkü onların arasındaki zaten akrabalık artı bağ çok kuvvetli. Ve sevgili Yılmaz e, konuyu ona anlattı. Yani çok üzüldü tabii. Ama hayat böyle. Bazı şeyleri kabul etmemiz gerekiyor. Yani Ersin için bence çok farklı ve güzel bir Survivor oldu. Yani Survivor bence hep şöyle derim. Karakter M R'ı. Yani Survivor'da karakterinizi kolay kolay gizleyemezsiniz. Ve eğer gerçekten iyi niyetliyseniz, kalbiniz güzelse bunu da bütün Türkiye geçirirsiniz. Bence Ersin'in yaşadığı da o şu anda. Yani tabii ki çok çok üzgün. Ee, ben de teselliye gittim gece geç saatlerde. Ama hayatta bazı şeyleri kabul edeceğiz. Hepimizin başına geliyor bunlar. Sevdiklerimizi kaybediyoruz. Hayatın kuralı bu belki de. O açıdan üzgünüz. Ee, onun dışında kısa bir saat tam beş buçukta canlı yayında olacak yarışmacılarımız. Bunu hatırlatıyoruz. Klinikten şimdi haber bekliyoruz. Ersin öğrendi mi? Maalesef öğrendi. Dün gece öğrendi. Ee, yani çok da üzgün. Ee, daha önce de söylemiştim. Ee, sağ olsun. Ee, yani çok değerli bir arkadaşım. Benim için büyük bir üzüntü. Her Ersin bilerek gönderildiği falan bunlar işte seyircilerimizin çokluğundan kaynaklanan e, aslında e, conspiracy teori dediğimiz e, teoriler yani. Hani zaten seyir, yani dikkatli bakın her şeyi görüyordur orada. Yani bizim programlarımızda şimdiye kadar soru işareti duyacağınız bir şey olmadı, olmayacaktı zaten. Ee, onun dışında canlı yayında ne konuşulacak? Sorularınıza cevap verecekler. Tabii ki çok güzel sorular var. Onu da söyleyeyim. Teşekkür ediyoruz. Ersin bir daha gelsin konusu e, açıkçası e, yani gündemimize gelecek bir e, konu açıkçası. Yani şöyle anlatayım size. E, yani siz seviyorsunuz, biz seviyoruz Ersin'i. Neden olmasın derim. Ersin'in videosunu yayınlamamız yanlış da diyorsunuz. Ee, onu, onu da anlatayım. O video e, İki gün evvel çekilmiş. Elendikten sonraki videosu Ersin'in. Yani MES'le alakalı bir video asla değil. Onun altını çizelim yani. Öyle bir yanlış anlaşılma da olmasın. Elenmesiyle ilgili olan üzüntüsünü paylaşıyor yani. O video MES videosu değil. Arkadaş onu yanlış anlamış herhalde. O bilgiyi de vereyim de yani. Ee, evet. Nisan ağlamasından bıktınız. İşte hangi kulüp alacaksın? Güzel sorular bunlar. Ersin'e neden söylemedin konseyde? Onu siz biliyorsunuz neden söylemediğimi. Ee, hayat burada dönüyor. Güzel sorular var. Tur abi nerelerde? Özledik Tur abi.